Merhaba ve Brawl Talk'a hoş geldiniz. Bugün yeni karakterleri, yeni Brawl Pass'i ve diğerlerini tanıtacağım. Yeni Brawl Pass gördüğünüz gibi Ads World 8. sezon birinci kademede, yani 0. kademede Ed Byron, 30. kademede Ed, sonuncu kademede Power Ed olacak. Yeni karakterler Ed destek ve kromatik bir karakter olacak, göstermiştim. Saldırısı böyle. Süperi Kola Döküldü adlı şöyle bir süper. İkinci karakterimiz Matt. Matt dövüşçü bir karakter, gizemli olacak. Ayna atıyor kendisi. Ayna geldiği yerde en son olduğu yere patlayarak dikenler çıkarıyor. Ve aynalı bomba. Aynalı bombadan ne kadar uzaksa, mesela diyelim ki işte çok uzak. Geliyor geliyor geliyor. Bir bomba daha artıyor, iki oluyor. Geliyor geliyor geliyor. Bu bomba daha artıyor, üç oluyor, patlıyor gibi. Ama yakında olursa bir bombayla da patlayabilir. Tort efsanevi ve dövüşçü bir karakter. Saldırısı böyle. Süperi füzeler adlı iki tane füze atıyor. Tom keskin nişancı ve kupa yolu ödüllü bir karakter. Kendisi 16.000 kupaya geldiğinizde alabilirsiniz. Saldırısı zıpkın ve süperi de takipçi. Mesela süperi birisine değdi, 5 saniye boyunca onu takip eder. Yeni kostümler Top Squeak, Ed Byron, Korsan Rosa ve Tord Bell. Yeni haritalar: Kaçış topu, 45. bölge sıcak bölge olacak. Soygun, parkur soygun ve en son olarak hızlı alan hesaplaşma. Yeni etkinlik Gazlı Yer adlı. Gaza geldiğinizde şurada küçük bir tane yerler var boşluk, oradan can alabilirsiniz veya kenarlardan can alabilirsiniz. Alaşağı ve yalnız yıldız geri geldi. Kendisi öyle. Kutulardan artık elmas çıkabiliyor.
Ve yeni aksesuarlar. Jackie sert kazış, yani sert kazış ismi. Jackie daha geniş bir alana hasar verebilir bastığımızda o aksesuara. Griff daha pahalı isimli. Griff'in atışı %11 daha çok hasar veriyor. Byron barutlu atış. Byron'un süperini bir duvara attığınızda o duvar kırılıyor. Buzz can simidi. Buzz süperiyle bir takım arkadaşını kendine çeker. Yani canı az oldu diyelim. Ona aksesuarı basıyor, alıyor, çekiyor, kurtarıyor gibi. Bu kadar da. Görüşürüz.